Lazerle akne tedavisi, aknenin lazer ışığı, lazer enerjisi kullanılarak tedavi edilmesi prensiplerine dayanır. Aknenin çok farklı sebepleri vardır. Özellikle ergenlik yaşlarında yağlanmanın artmasıyla beraber, hormonların aktif hale geçmesiyle beraber akne problemi görülmeye başlar. Orta yaşlara kadar devam edebilir. Akneye sebep olan yağlanma dışındaki faktörler stres, bakteriyel kontaminasyon, gözeneklerin tıkanması gibi problemlerdir. Lazer enerjisi bu problemlerin her birine etki ederek akneyi başarılı bir şekilde tedavi edebilir. Bakterileri ortadan kaldırabilir, yağlanmayı azaltabilir, gözenekleri sıkılaştırabilir, cildin üst tabakasını soyarak yağın daha rahat dışarı boşalmasını sağlayabilir. Fakat eğer eşlik eden hormonal bir problem de varsa lazerle akne tedavisine mutlaka medikal tedavi de eklenmelidir.